Arkadaşlar, bugün öylesine Brawl oynayacağız. Öylesine oynayacağız. Şimdi ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Mutasyonlar, ay pardon. Ha, wasabiler açık arkadaşlar. Wasabi Lil'in wasabi arkadaşlar. Duvara atıyorsun, sonsuz kez sekip duruyor. Ve bu çok sinir bozucu olabiliyor. Ben çok iyi aslında. Ben koşar, sakar, sıkış. Ne? Ya. Oğlum bu ne? Erik almak internet. Senden nefret ediyorum, tamam mı? Sen bir yaparsan. İnternetinden nefret ediyorum. Anca zevkimi bozarsın. İpik internet. Bir dakika, şey, internetim çok kötü. İnternet çok kötü. İnternet abi aşırı kötü. Tamam, aşırı kötü. Oy oy oy. Tenisaya. Ay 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 ay. İnternet neresi zorlayabilir ki? Değil mi arkadaşlar? Bu kaşar, doş kaşar, tamamlar gibi to. Ne kaşar, ne kaşar, doş kaşar. Tamam. Adam nerede? Adam. Adam gibi. Aa, evet. Gel gel gel. Oğlum nereye gidiyorsun ultim? Git dolaş bir yerlere. Adam var mı bak. Ultim. Adamlık yap bakayım. Lan ulti kırılıyormuş. Koş. Abi bu kaşar. Kaşar. Lagını. İyi bari. Bak aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Tamam deniz. Bu çok oynayabilecek bir şey. Kaçabilecek, kaçav yapabilecek bir şey. Bizden değil ya. Kısadan kaçabiliyor ya, hoşuma gidiyor. Annen. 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 Annen.
Bay bay patapim. Anamali tum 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 tum. Sonra mermileri sekip. Oy yanında geç. Oy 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 oy. Oy, mermiler geçip geçip duruyor yanımda. Oy uyan gutini guzini. Bay bay patapim. Anamali tum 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 tum. Selam. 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 Ben aldım. Yallah yallah. Allah Allah. Hop hadi görüşürüz. Öyle oynayalım. Oy! El abi birkaç şıp. Garam marararam marararam. Garam marararam. Bizim mermiye çekti. Ben de 5 tane. Oha! Ben ne alayım kendim bunu ya? Adam kafam bir tane mermi attı lan alt tarafa. Öyle tek yenir mi? Alt tarafı kafama bir tane hiper şarj ulti. Şarap. Siz de alıyorsunuz, ben de alacağım. Ben de alacağım, ben de alacağım, ben de alacağım, ben de. Ben de. Duvarları şekilmeye başlayabilir miyim? Tek yaptığım oto spamlamak. Şaka. Merhaba Türk. Bu sade boklu bir şaka. Ne olacak anasını? Ha, ha. Hani ben yapayım? Hani yarıyordu bu? Bir daha bir daha. Olmaz. Bu kaşlar. Abi. Abi. Duvardan sektire sektire gidiyor aslında. Belki de yersiniz birilerinin de. Değil mi? Al. Kaçıncı oluş bu? Hadi. Ya! Bastı mısın? Ben niye oynayınca olmuyor? Arkadaşlar aklım niye bu kadar kötü? Bak abi şunu yapacaksın, duvardan sekip adamlara gelmesini. Bu evet o. Bunu yaptım. Yaşar. Arkadaşlar. Ya abi. Ben niye yapınca olmuyor? Bana birisi anlatabilir mi? Adamın kafasını ulti atıyorum, o hiçbir şey yapamıyor.
Ben bunu alacağım. Bunu alalım. Garam. Garam. O inan bütün gücüm. Oğlum bu ne her ben? Rico mermisi geziniyor lan. Rico mermileri geziniyor. Oğlum bana niye geldi? Ha, bana niye geldi bir tane? Yarım saattir mermiler gidiyor. Apçi bir tanesi bile sana değil mi? Hadi. Bir canım. Beni bir salın. Abi abi abi. Bir tane sen de başlama be. Ben senin annen çok güzel. Seni kırarım vallahi. Senin annen. Çok güzel. Turkcell. Bacını. İnternet Turkcell'ini başlarım ama ha. Birisi geldi. İnternet sen de başlama. Başlama internet. Başlama. İnternet. İnternet. Kırayım mı? Bunu mu istiyor? Aa, internetimden nefret ediyorum. Or. Or.
Adam. Dön. Benim şansıma niye Angela gelir kardeşim? Ne yapayım? Oğlum öl artık. Ya sikeceğim. Geliyor. Uçak. Oğlum öl artık ya. Böyle dururum. Ha. Büyük var. Büyük eğlenceli. Evet. Duvarları kırıyorum. Yok, yok, yok. Have yok. Allah ekber. Allah ekber. Have yok. One four. Have have look, one look, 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 look. Have look, one look, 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 look. Have have look, one four. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Görüşürüz.